Mahkum gibi yaka paça geri getirdi beni.
Ay canım ya, kıyamam. Tam da başardın derken. Of. Aslında sevinmedim değil biliyor musun? Yani artık hep beraber olacağız. Ya tabii keşke böyle olmasaydı ama.
Keşke ya.
Aa, şimdi anladım. Ben de Esin ablalar neden seni bana soruyorlar diyorum. Yazık. Merak etmişler demek ki. Döndüğünden haberleri yok değil mi?
Nereden olsun kızım? Sabah okula gidiyorum diye ayrıldım yanlarından. Şimdi evdeyim. Ya Özlem, ben senden bir şey isteyeceğim. Esin seni yine ararsa ona söyler misin bavulumu yollasın? Ya bavul önemli değil de içinde babamın hırkası var biliyorsun.
Söylerim Tontiş'im, merak etme. Aa, beni aradıkları bir numara vardı. Sana onu vereyim istersen.
Ne yapıyorsun?
Kapatıyorum. Telefonla birlikte özlem defteri de kapandı.
Anne!
Hiç itiraz etme. Madem ki bu haltları birlikte yediniz, o zaman uzatılacak bir şey yok. Görüşmeyeceksiniz, o kadar.
Anne yapma Allah aşkına. Biz Özlem'le çocukluktan beri arkadaşız.
Arkadaş dediğin birbirini yoldan çıkarmaz. Biri hata ettiği zaman çanak tutacağına yollarını tutar. Ama nerede?
Demek ki yeni cezalandırma yöntemi bu anne.
Az bile. Ben gidiyorum. Kahvaltın hazır. Öğleye bamya yiyeceksin. Dolapta hazırladım. Isıtırken sık sık kontrol et. Ocak söner, zehirlenirsin maazallah. Evden çıkmak yok. Özlem gelirse kapıyı da açmak yok.
Bütün sevdiklerimden bir bir uzaklaştırılıyorum. Bari sen benimle kal.
Çalar saatin bile pili biter, bir şey olur, geri kalır. Bir kere sektiriyor, bir kere. Çıkmadım anne. Bu bir bant kaydı da değil.
İpek?
Ali hocam?
Zamansız aradım herhalde.
Yok. Ben sizi annem sandım hocam. Çok özür dilerim.
Bırak şimdi özrü filan. Çok önemli bir gelişme oldu. Belediyeden aradılar. Belediye başkanı geliyor bizi izlemeye.
Ne? Belediye başkanı mı? Dalga geçiyorsunuz hocam.
Evet, çok ciddiyim. Üstelik encümen üyelerini de getirecekmiş. Çalışmalarımızı seyredip son kararlarını verecekler.
Günün en güzel haberi bu. Süper bir şans.
Ve de son şans.
Efendim?
İpekçim, sana ihtiyacımız var. Bugün sahneye sen çıkacaksın. Belediye başkanına karşı oynamalısın. Hazırda bir tek seninle çalıştığımız oyun var.
Hocam, beni affedin ama bu mümkün değil. Hemen artık oynamıyorum. Zaten katıksız ev hapsindeyim.
İpekçim, bu son şansımız. O şehrin tek tiyatrosu. Hepimizin kaderi senin ellerinde. Bizi yalnız mı bırakacaksın?
Aktristim. Öyle yorgunum ki. Dinlenebilsem.
Şşt bayan. Bayan.
O da burada demek. Eh. İyi, ne yapalım? Evet. Tiyatroya inanmıyor. Hayallerimle hep alay ediyordu. Böylece ben de kaybettim inancımı. Ufaldım. Zavallılaştım. Bir insanın inancını kaybetmesi ne korkunç şeydir, bilemezsiniz. Bir martıyım ben.
Hatırlar mısınız? Vaktiyle bir martı vurmuştunuz. Günün birinde bir adam geliyor, görüyor ve yapacak başka hiçbir işi olmadığından kıyıyor ona. Yok, bu da değil söylemek istediğim. Ne diyordum? Hı. Anladım ki bu işlerde başta gelen şey parıltı. Şöhret falan değil. Sabredebilme yeteneğidir. Kaderine katlanmasını bil ve inançlı ol. İnanıyorum ben. Ve acı çekmiyorum şimdi. Bir görevim, bir amacım olduğunu bildikçe hayattan korkmuyorum artık.
Nereye İpek? Selama çıkacaksın.
Yapamam.
Aferin güzel kızım, gel. Gel bakayım, gel güzel kızım. Gel ver elini. Gel güzel kızım, gel. İyi misin?
İyiyim.
Çocuğa nazar değdi tabii. Maşallah. Annene söyle de sana bir nazar boncuğu taksın. Böyle yeteneklere ev sahipliği yaptığımızı bilmiyorduk.
Teşekkürler.
Bundan sonra belediyemizin bütün imkanları arkanızda. Tiyatromuz kapanmayacaktır.